Hocam, sağlıkta borun faydaları nelerdir?
Evet, bor ülkemiz için çok değerli bir mineral ve sağlıkta kullanımda oldukça başarılı. Son zamanlarda bor ve sağlık kullanımıyla ilgili birçok yeni veri ortaya çıkmaya başlamıştır. Bor bir kere kemik sağlığı için vazgeçilmezdir. Bor kemik ve mineral yoğunluğunu ve kemik güçsüzlüğüne karşı inanılmaz savaşır. 2. Bor bağışıklık sistemi için mutlaka gereklidir. Bağışıklık sistemin düzgün çalışmasını destekleyen bir mineraldir. 3. Kan şekeri. Bor insülin direncini azaltabilir ve kan şekerini düzenleyebilir. Yapılan çalışmalar bunu gösteriyor. 4. Artrit. Eğer romatoid ve artrit varsa borun orada muazzam bir fonksiyon icra ettiğine dair yine bilimsel çalışmalar mevcuttur. Beyin fonksiyonu, bor ve beyin fonksiyonu çok önemli. Hafıza, bellek kabiliyetlerini artırdığına dair birçok iletkenliği artırdığına birçok klinik çalışma söz konusudur. Bor ve kanser. Son zamanda en çok bu konuşuluyor. Borun hakikaten kanserli hücrelerin gelişmesini ve büyümesini yavaşlatabildiğini gösteren bir sürü kanıtlı belgeler vardır. Kas ve sinir fonksiyonları, bor kas gelişimini destekler, sinir fonksiyonlarını destekler. Buna çalışma vardır. Ve bor ve karaciğer yağlanması en son yapılan yayınlarda bor kullanan hastalarda karaciğer yağlanmalarının çok fazla azaldığı ve karaciğer fonksiyonlarının düzeldiğine dair çalışma vardır.
Uygun doz ve kullanımı nelerdir?
Tabii en önemli şey tedavide dozdur. Borun da uygun dozu hakkında birçok Dünya Sağlık Örgütü dair birçok çalışmada farklı farklı raporlar gelse bile biz ortalaması günlük 20 miligrama kadar bor verilebilecek olduğuna dair çalışmalara dayanarak bunu söylüyor. Eczacılık Derneklerinin söylediği gibi 20 miligram bölü günlük bir bor alımı 70-80 kilogramlık bir hasta için uygundur. Ama hangi formda alacak olduğu da hastalığın çeşidine göre değerlendirilir.
Borax nedir?
Şimdi borax sağlıkta alınması, tek başına alınması uygun bir mineral değildir. Aslında borax cam sanayinde kullanılan bir tuzdur. Ev temizliği ve deterjanların etken maddesidir borax. Yani tıbbi olarak alınan bor başka bir bordur. Bu tıbbi bor tıbbi saflığa getirilmiş bir bor bileşiğidir. Burada saflık çok önemlidir ve doz çok önemli. Günde 20 mg olmalıdır ve tıbbi saflık olmalıdır.
Bor ve kanser ilişkisi hakkında bir çalışma var mıdır?
Evet, bor ve kanser ilişkisi arasında çok çalışma söz konusu. Son zamandaki en yaygın konudan bir tanesi bu. Bor nötron capture terapi ile biliyorsunuz beyin fonksiyon, beyin tümörlerine karşı bor çok etkin kullanılmıştır. Ama bu pahalı bir yöntemdir ve Türkiye'de henüz yoktur. Dünyada birkaç yerde yapılıyor. Çünkü bu durumda B10 verilen hastalara nötron bombardımanıyla tümörü yok etmeyi başarmışlardır. Ama bu teknoloji yüksek bir teknolojidir ve henüz daha uygun değildir. Biz ise benzer şekilde elde ettiğimiz bor bileşiklerinde hastalara vererek kanser tedavisine destek oluyoruz. Burada özellikle susuz, yani molekülün susuz olmasını biz önemsiyoruz bor bileşiğinin. Bu susuz bor bileşikleri vücuda geldiğinde o tümörlü hücrelerindeki suyu alıp onun küçülmesini sağladığına dair de bilimsel yayınlar vardır.
Antioksidan nedir hocam? Bor bir antioksidan mıdır?
Evet, borun aslında en büyük katkısı antioksidan değerinin maksimum olmasıdır. C vitamini 10 kat üzerindedir. Yani antioksidan desteği lazımdır kanser tedavisinde. Burada bor antioksidan gibi davrandığı için C vitamininden daha fazla bir antioksidan değeri olduğu için de özellikle hastaların tüketilmesi ve tedavi sürecinde kullanılmasında büyük yararlar vardır.